Besinlerimiz dost mu düşman mı? E, bu iki e, arada kaldığımız aslında birkaç tane besin var. Acaba gerçekten dost mu düşman mı diye sorduğumuz. İlki aslında patates. Hepimiz çok seviyoruz ama e, bir içerik oranlarına da bakalım e, diye düşünüyorum. Şöyle ortalama iki yüz gramlık bir adet, adet patateste yüz elli kalori var. Diğer oranlar şu anda doymuş yağ oranları ve kolesterol oranları ekranlarınıza geldi. Aynı zamanda günlük C vitamini ihtiyacımızın yüzde yetmişini, günlük B altı vitamini ihtiyacımızın yüzde otuzunu karşılıyor. Yüksek oranda kalp dostu magnezyum ve potasyum dört beş gram ve bağırsak dostu lifler, çok önemli olduğunu bildiğimiz lifleri de aynı zamanda içeriyor. Ama tabii herhalde e, onun patatesin dost mu düşman mı olacağını onu nasıl pişirdiğimiz karar veriyor mu diyelim hocam, size bırakalım sözü.
Tabii şimdi her şey e, nitelik nicelik. Yani e, haşlanmış bir patates, işte biraz önce sizin gösterdiğiniz e, besinleri içeriyor. Kalorisi öyle sanıldığı kadar çok yüksek değil. O yüz elli kaloriyi şu kadarcık çikolatadan da alabilirsiniz.
Daha alıyoruz, evet. Patatesi hemen suçlamayın diyorsun.
Hemen suçlamayalım.
Haklısın.
Ondan sonra e, bir örnek veriyorum e, yaptığım, o konuda yaptığım videoda. Şimdi kumpir süper lezzetli bir gıda. Ben çok severim.
Olamaz bir şey canım, evet.
Ama çok zararlı.
Bomba değil mi? Bomba, kalori bombası.
<laughs> Şimdi bunun zararı patatesinden mi geliyor? Yoksa içine koyduğumuz tereyağı, peynir, mayonez, Rus salatası, ketçap bilmem döşüyorlar ya, ondan mı geliyor?
Ondan mı geliyor? Hemen patatesi suçlamayın diyorsun.
Hemen suçlamayın. <laughs> Şimdi patates esasen son derece sağlıklı bir gıda. Ama hep söylediğim bir şey var. Bir şey faydalı diye daha fazlası daha faydalı değil.
Hı hı.
Yani günde bir porsiyon işte iki yüz gram patates yerseniz hiçbir zararı olmadığı gibi fevkalade faydalı. Günde bir kilo yerseniz o olmadı.
Evet.
Şimdi bir de e, bunun hazırlanış yöntemi de var. İşte kumpir örneğinde olduğu gibi. Ama
Kumpir bize kızartmasından aslında çok daha masum gelse de söylediğiniz gibi malzemelerle evet, suç işletiyor.
ya katkı maddeleri nedeniyle, evet. Şimdi Amerika'da bir sürü bilimsel çalışma yapmışlar. Patates tüketimiyle kalp damar hastalıkları, obezite ve şişma şey arasında, şeker hastalığı arasındaki ilişki. Ve ilk yapılan çalışmalar patatesin fevkalade zararlı olduğunu, birebir şişmanlığa, şeker hastalığına, sonunda kalp hastalığına e, neden olduğunu.
Evet.
Ama sonra demişler ki ya böyle çalışma mı olur? Bu yaptığınız çalışma fast food kızarmış patatesle yapılmış.
Patatesle ilgili. Doğru.
Şimdi aynı çalışmayı bir haşlanmış patatesle yap bakalım.
Doğru.
Yapmışlar, tam tersine içindeki lifler, şunlar bunlar nedeniyle kilo vermeye yardımcı olduğu, şeker hastalığına hiçbir etkisinin olmadığı ve kalp hastalıklarıyla hiçbir ilgisinin olmadığını bulmuşlar.
Ya. Patatesin masumiyetini bozan onu kızartmak olduğunu aslında hepimiz çok çok iyi biliriz.
E, tabii ki. Yani şimdi her şeyi sağlıksız hale getir.
En lezzetli hale getirebiliriz.
Patlıcan, kabak son derece faydalı. Kızartması
Tam tersi <laughs> diyebiliriz.
yani
Patates kan şekerini yükseltir mi? Kalp ve şeker hastaları patates yiyebilir mi? Eğer yiyebilir derse de zaten büyük ihtimalle diyecektir. Çünkü hocamızın bu hastaların da yiyebileceği çok masum bir patates yemeği ya da bir tarifi var diyeyim.
evet. Evet. Şimdi bir kere kalp hastalığı üzerine hiçbir etkisi yok. Onu hemen şey yapalım.
Hı hı.
İnsanların patates yemekteki çekincesi bir, kalorisi, nişastası bol e, olması, şeker hastaları açısından da glisemik indeksinin yüksek olması. Şimdi bu bir gerçek.
Evet.
Dolayısıyla bir şeker hastasının oturup e, bir tabak, do, tabak dolusu patates yemeği, yemesini önermiyoruz. E, yiyebilirler mi? Yiyebilirler. Ancak burada bir nicelik önemli. Yani ne kadar yiyeceksin?
Hı hı, doğru.
Bunu işte günde iki yüz gram yersen şeker hastası bile yiyebilir.
Evet.
Ama şeker hastalığı için daha sağlıklı hale getirecek yöntemler var.
Yapalım mı mutfakta hocam?
Ee, yapalım.
İster misiniz?
Önce orada yapamayacağımız bir şeyi anlatayım.
Tamam.
Ee, haşlanmış patatesi haşlıyorsunuz. Şimdi bu vaziyette sıcak sıcak taze taze yediğiniz zaman glisemik indeksi yetmiş seksen, yani kan şekerini yükseltme oranı çok yüksek.
Çok yüksek.
Aynı patatesi alın, buzdolabına koyun, soğumasını bekleyin, bir on iki saat soğusun.
Ya da soğumasını bekleyin mi? Çok çok bekleriz evet o zaman.
Sonra bunu soğuk olarak ya da yine ısıtarak yiyebilirsiniz. Glisemik indeksi bir anda yarı yarıya düşüyor.
Allah Allah.
Bunun sebebi de şu, e, patatesin içindeki nişasta dirençli nişastaya dönüyor. E, bu da kan şekerini yükseltme e, hızını, yani glisemik indeksini düşüyor. Buna resistant starch deniliyor. E, ve o açıdan çok daha sağlıklı bir hale getiriyor.
O zaman yeni haşladığımız makarna için de aynı şeyi söyleyebiliyoruz.
Aynı şey geçerli. Bravo, evet.
Evet. Pilav, makarna en güzel anında yemeyin diyor hocam.
Aslında <laughs> lezzetlisi o ama işte tabii, tabii.
Sonra yiyin diyor. Yani glisemik indeks açısından. Evet ama bu önemli bir tüyo oldu. Peki e, mutfağımıza geçelim. Dilerseniz hocamızın tarifini e, yapalım.
Geçelim.
E, şeker hastaları için özellikle de bir patates püresi hazırlayacak. Buyurun hocam.
Kovaya dikkat edin
Evet. Heh.
Profesör Doktor Yavuz Yörükoğlu hocamız mutfakta efendim.
isterseniz.
Şimdi e, patatesin kendisinin glisemik indeksi yüksek. Dolayısıyla şeker hastalarında bu şekeri yük, ani şekilde yükseltebiliyor. Ancak bilinen bir şey var. Biz eğer patatesi lifli gıdalarla birlikte tükettiğimiz zaman bu glisemik indeksi düşüyor. Çünkü midenin boşalmasını geciktiriyor lifli gıdalar. Onun için patates püresinin lezzetini bozmadan daha sağlıklı hale getirip üstelik de glisemik indeksini düşürmenin en güzel yolu bunu e, haşlanmış karnabaharla karıştırmak.
Hı hı. Düşürerek. Hmm, hocam de.
fifty fifty.
Tamam, okey.
Ama göreceksiniz ki lezzetinde hiçbir fark olmayacak.
<laughs> Denemek istiyorum hocam.
Deneyelim.
Buyurun.
O zaman size şey
Ben de tabii ki.
Ben de yapabilirim.
yapayım.
Buradan koyayım.
Aha.
Haşladığımız patatesler, soğuttuğumuz ve haşladığımız patatesler.
Aynen.
Evet.
Aha.
Tamam.
Bunu da
Sonra
Onu da ekleyelim.
ekleyelim hocam.
karnabaharımız var.
Tamam. Bunu da ekledik.
Evet. Sonra
Sütü ilave edelim. Maydanozu en son.
güzel bir püre hazırlıyoruz. Yani burada aslında yani içerisine çok az bir
Evet. İsterseniz bir miktar az bir şey tereyağı da koyabiliyoruz.
Tabii.
tereyağı yerine kaşar peynir koyabilir miyiz?
O da olabilir, şey de olabilir, zeytinyağı da olabilir.
İkisinden de ekleyebilir miyiz?
Ha mesela hani lezzet katması açısından
Tabii.
Çok az
Yani
minicik
ekleyelim o zaman hocam. Biraz da zeytinyağı mı ekleyelim?
hani geleneksel olduğu için tereyağı dedim ama zeytinyağı daha bile iyi.
daha olabilir. Tabii.
Çok az da ekleyelim isterseniz.
Evet.
Evet. Şimdi bunu güzelce karıştır.
Maydanozu ekleyeceğiz herhalde en son, değil mi?
En son, evet.
Biraz ezelim.
Aa, bunu bir blenderdan da geçirip iyice pürüzsüz püre
Blender'dan geçireceğiz.
Tabii.
Evet.
haline getireceğiz. Burada yapmış olduğumuz şey ne peki? Yani e, karnabaharı katarak ne yapmış olduk? Neden karnabaharı kattım da ben sadece çok az zeytinyağı ve tereyağı ile yapmadım mesela?
Karnı içine işte sadece e, patates yaparsanız glisemik indeksi çok yüksek.
Yüksek oluyor.
Hmm.
Karnabaharın glisemik indeksi sıfıra yakın.
Hmm. Bu burada bir,
Şimdi biz bunu karıştırdığımız zaman şeyin glisemik indeksi ile karnabaharın patatesinkinin ortalamasını almış oluyoruz.
çok iyi anladım. Bir sebze katarak
Evet.
Evet, midenin boşalmasını geciktiriyor.
değerini. Hı hı.
Aynı lezzeti ve tadı veriyor.
Çok güzel.
Ee, hani çok daha sağlıklı hale getiriyor.
Vallahi harika.
Evet, maydanozunu da ekliyoruz herhalde hocam.
Evet, maydanoz
E onu şey, maydanozu öyle mi ekliyoruz?
Başka bir malzeme süslemek için mi?
Üzerine süs gibi mi yoksa
genellikle süs diye koyuyoruz ama
O zaman tamam.
servis
siz bilirsiniz.
Tamam.
ettikten sonra?
Tamam. Ben biraz daha ezeyim o zaman.
Evet.
Tamamen püre olsun.
Harika vallahi, çok güzel bir. Bunu bütün e, glisemik indeksi yüksek nişastalı, nişasta bazlı gıdalarda sebzeyle kombine ederek e, düşürebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Çok güzel bir tüyo oldu hocam.
Mesela benim e, kitabımda, Doktor Mutfakta kitabında e, bulgur pilavı ile ilgili bir şeyimiz var.
Hı hı.
E, bir e, reçetemiz var diyelim. Bulgur pilavı tabii pirinç pilavına göre çok daha sağlıklı. Hmm. Ancak bunun içine ince ince doğranmış biber, soğan vesaire gibi sebzelerle şey yaptığınız zaman onu daha da sağlıklı hale getiriyorsunuz.
Anladım, anladım.
Glisemik indeksini iyice düşürüyorsunuz.
Çok önemli bir şey öğrenmiş olduk bugün.
Artı e, o konuya bir başka bir programda değiniriz. E, dünyanın en yüksek antioksidan düzeyi olan şeyler baharatlar.
Evet.
Ne kadar çok baharat koyarsak o kadar, evet.
Baharat koyarsak. O da yardımcı olacaktır değil mi? Biraz sumak belki, değil mi? Biraz pul biber.
Bu şekilde sunum yaptık hocam ama oldu sanırım.
Evet. Ellerine sağlık. Onu güzelce yapıp üzerine de dileğe göre
Evet.
Evet.
Dileğe göre
maydanoz veya
Evet.
maydanoz.
farklı bir şeyler de koyarız.
Tarif için de hocama ben teşekkür ediyorum. Güzel
Tamam.
Vallahi harika.
bir tarif.
Azıcık da kaşar peyniri koyduk, çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Hocam tekrar yerimize doğru geçelim
Evet.
Tamam.
dilerseniz. Patatesi konuştuk, dost mu düşman mı diye. Şimdi yüzyılın en tartışmalı konularından bir tanesi hala daha konuşuluyor. Ne kadar birazcık da aklandı da desek yumurtadan biraz bahsedelim. Yumurta dost mu düşman mı? Pişirilme yöntemleriyle nasıl karşımıza çıkıyor? Besin değeri nasıl değişiyor? Buyurun.
Evet. Ee, yumurta hani bir besin olarak baktığınız zaman bu yumurtanın amacı ne? Dünyaya bir yavru getirmek. Ve bu yavrunun ihtiyacı olan her türlü besin bu yumurtanın içinde var.
Var.
Proteini var, karbonhidratı var, yağı var, kolesterolü var, bir sürü mineral var. Dolayısıyla besin değeri çok yüksek. Bunun amacı işte civcivi, ördeği neyse büyütmeye yönelik. Şimdi öyle olunca insanlar için de kolay e, ve besleyici bir gıda haline geliyor.
Evet.
Şimdi bana sorarsanız bir yumurta sağlıklı mı diye, sağlıklı derim. Ama yine dönüp aynı şeyi söyleyeceğim.
Bir yumurta sağlıklı mı diye sordum hocam size <laughs> diye, diye değil mi?
Yani bir şey faydalı diye daha fazlası daha faydalı değil. Hmm. Yani siz bazılarının önerdiği gibi günde üç dört tane yumurta yerseniz son derece zararlı.
Hı hı. Kimler için özellikle? Mesela yumurta gerçekten tek bir tane yumurta bile hastasına göre, kişisine göre kolesterolü yükseltiyor mu?
Yani yükseltir ama e, gıdalarla aldığımız kolesterol bizim damarlarımıza oturan kolesterolden daha farklı.
Hmm.
Biz tereyağı, yumurta, etlerden gelen kolesterolü düşündüğümüz zaman onların sindirilip kana karışmasında ortaya çıkan özellikle kötü kolesterol dediğimiz L D L büyük moleküllü pufuduk molekül deniyor bunlar.
Hmm.
Bunların hacimleri büyük ve bunlar damara oturmuyor. Yani bu tür gıdaların kalp damar hastalıklarının oluşumunda e, faktörleri daha düşük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.